Edirne Belediyesi eski Başkanı İbrahim Ay, Kırkpınar'a çok sayıda güreşçi katıldığını ve pehlivan enflasyonunu yaşadığını söyledi. Her eline zembilini alanın Kırkpınar'a katıldığını ifade eden Ay, Yağlı Güreş Federasyonu'nun kurulması gerektiğini kaydetti. Peşrev çekmesini bilmeyenlerin dahi Kırkpınar Yağlı Güreşlerine katıldığını belirten Ay, katılan sporcuların bir kısmının amacının saha içinde yağlı güreşleri izlemek olduğunu dile getirdi.
Kırkpınar deyince herkesin bir defa önce durması lazım. Salavat getirmesi lazım Kırkpınar'dan bahsederken. Çünkü Kırkpınar altı yüz küsür yıldır süre gelen tarihi, örfümüzün, adetimizin, ananemizin devam ettirildiği bir spor dalı. Daha doğrusu peygamber sporu. Kırkpınar Türkiye'nin olimpiyatıdır. Yani yağlı güreşin olimpiyatıdır. Bu şaka değil. Hakikaten olimpiyatıdır. Neden? Çünkü Kırkpınar başpehlivanı Türkiye başpehlivanıdır. Türkiye'nin her derecesi Kırkpınar'da, her derecede birinci olmuş olan kişi Türkiye'nin o derece birincisidir. O derecenin birincisidir. Bu bir akla kazınmalı. Şimdi madem olimpiyat diyoruz, olimpiyatlara yahut Avrupa Futbol Şampiyonası'na, diğer şampiyonalara nasıl gidiliyor? Elenerek gidiliyor değil mi? Şimdi şu anda Kırkpınar'a üç bin tane pehlivan geldi. Ne olacak? Kargaşa olacak. Pehlivanlar birbirinin üst üstüne binecekler, o onu kay-, kaçacak ve kaliteli güreş olmayacak. Kaliteli güreş istiyorsak Kırkpınar'da, Türkiye'de yapılan geçen yıllarda, eski yıllarda yüz yetmiş yedi yahut iki yüz küsur tane güreş organizasyonu vardı. Büyüklerimiz oturur konuşurlar. Derler ki arkadaş on tane yöre güreşi, tarihi güreş e, kategorisine katıl-, katılmış olan, e, güreşlerden on tane mi, on beş tane mi alırlar, kaç alırlar, onu büyüklerimiz bilir. Bunu alırlar. Bu güreşlerde ilk dörde giren mi, ilk sekize giren mi, yine onlar kararını versinler. Bu kadar kişiyi eleyerek Kırkpınar'a getirsinler. Yani her zembilini alan buraya gelip de en yakından Kırkpınar'ı seyretmesin. Adam peşrev yapmasını bilmiyor, Kırkpınar'a geliyor. Bunu ne oluyor? Bu enflasyon oluyor. Pehlivan enflasyonu oluyor. Yazık, günah değil mi buna? Yağlı Güreş Federasyonu'nun kurulması şart. Bu iş böyle yürümez. Bu bana göre bu yağlı minder güreşi oluyor kardeşim. Minderden giren herkes şu anda yağlı güreşin otoritesi oldu ya.